Merhabalar, ben Murat Çep. Güvenbey Döner Catering hizmeti ile Vadi İstanbul Property Expo etkinliğindeyiz. Bugünkü büyük organizasyon için aracımızı yüklemeye başladık şimdiden.
Ahu sen de eldiven tak, gel yanıma.
O kolyenin tekini ortaya atsana.
Yavaş yavaş yavaş. Tamam.
Kentlik hizmetimiz için lavaşlarımızı yapıyoruz.
Streçli getir bana.
Hadi kaldırıyoruz sabır. Hadi gel bunu da yükleyelim.
Evet, dönerlerimizle en iyi hijyenlik şeklinde yola çıkıyoruz. Naim gel Naim. Ahu gel. Pilavı getir. Box var ya dolapta. Hem dolapta hem orada turşu ver de al gel.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Vadi İstanbul'dayız. Hazırlıklarımız devam ediyor.
Buna nerede? Murat, Naim, Murat o döner de kenara çek. O zaman biraz daha çekelim. Tamam. Dur. Şu an etkinliğe hazırız artık, yavaş yavaş başlıyoruz.
Haşim Grup Gayrimenkul Şirketi'nin bu davetinde müşterilerimizin keyifli vakit geçirebilmeleri için onlara dönerimizi sıcak sıcak sunuyoruz.
Bir tane oraya, bir tane buraya.
Siz de catering hizmetimiz için bize ulaşabilirsiniz.